Beşinci birleşimine hoş geldiniz. Meclis yoklamasını yaptırıyorum.
Güngör Geçer, Hasibe Akkan, Ali Demirçalı, Emrah Kozay, Sevilay Dar Yıldız, Bilal Uludağ, Mustafa Atlı, Kasım Karaköse, Bekir Şimşek, Ali Bedrettin Karataş, Ali Avan, Cömert Özen, Erdinç Altıok, Ahmet Aktürk, Kemal Özdemir, Mahmut Dal, Abdullah Avcı, Abdullah Okan Eryiğit, Ahmet Gök, Ahmet Karaca, Ahmet Metin Sevtekin, Akın Yılmaz, Ali Ataş, Ali Cengiz Taşçı, Ali Kubat, Ali Nergiz, Ali Özkan, Başak Korkmaz, Çınar Bayram Şirin, Bülent Bülbül, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Dinç Erdinç, Erkin Ali Doygun, Ertan Sümer, Gizem Güneşer, Göktürk Boyvadoğlu, Hacı Rüstem Keçi, Hakan Ağacı, Halil Çağdaşkaya, Halil Yağbasanlar, Hasan Burak, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasan Kerküt, Hıdır Bahçe, Uğur Yedinç, Hüseyin Zorba, İlker Önük, İsmail Hacı, Kürşat Akpınar, Lütfü Saraç, Mehmet Burak Atçıoğlu, Mehmet Kılınç, Mehmet Kuruoğlu, Mehmet Yasa, Mehmet Yücel, Metin Boğa, Miraç Gurur Kaplan, Mustafa Aksoy, Mustafa Bayar, Mustafa Durak, Mustafa Tunç, Nazlı Pınar Ünlü, Oğuz Memiş, Ömer Arslan, Özgür Altıok, Savaş Ağaca, Serdar Seyhan, Sönmez Arın, Süleyman Balıkçı, Tarık Özunar, Talat Şahin, Turgut Erişmen, Uğur Sayılkan, Vedat Özler, Yaşar Turan, Yusuf Sırkıntı.
Evet, toplantı yeter sayımız vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi var mı?
Evet, Var Başkanım. Turgut Erişmen, Mustafa Tunç, Ahmet Gök. Bir tane daha var sanırım. Bir de Mustafa Bayar, Büyükşehir Belediye Meclis Üyeleri.
Evet, mazeret dilekçeleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bir önceki meclis tutanakları meclis üyelerimize dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı olan var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı maddemiz var mı? Yok. Gündem dışı söz almak isteyen var mı?
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli basın, saygıdeğer misafirler, hepinizi sevgi, saygı, herkese güzel bir gün diliyorum. Hayırlı cumalar. Ee, bilindiği üzere değerli arkadaşlar, yirmi tane şehidimiz geldi. Bugün resmi tören yapılıyor. Tekrardan ben şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun, ülkemizin başı sağ olsun, ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ayrıca başsağlığı diliyorum. Yine aynı şekilde Hırvatistan'da bir, biliyorsunuz yangın bir tane uçağımız düştü, yangın uçağı, söndürme uçağı. Onda da bir pilotumuz şehit oldu. Ses şehit oldu. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, biz bugün ilçemizde hem bizim Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız hem Belediye Başkanımız da şehirde vatandaşlarımızı ve esnaflarımızı ziyaret ettik. E, Büyükşehirimizin sorumluluğu altında olan yerler geli, yerlerle ilgili e, bir takım e, şikayetler ve isteklerde bulundular. Ben de bu istekleri e, kürsüden e, dile getirmek istiyorum. Bir tanesi e, vatandaşlarımızdan talep, otobüslerle ilgili, otobüslerin zamanında gelip gitmediğiyle ilgili ve otobüslerin e, bazılarının çok eski olduğunu söylediler, bildirdiler. Bir talepleri de e, Sayın Başkanım, vatandaşlarımızın bu da önemli, durak istekleri. Yani büyükşehirimizin Görev alanında olan alanlarda bazı yerlerde durak var, bazı yerlerde yok. Bu o, olmayan yerlerin tespit edilerek e, otobüs duraklarının yapılması, hatta karşılıklı yapılması gerektiğini biliyorsunuz. Bizim o bölgede öğrenciler taşıma sistemiyle okula gidip geliyorlar. Hem bundan sonra havalar soğuyor biliyorsunuz. Yağmur ve soğuktan vatandaşlarımızın ve e, çocuklarımızın e, bu e, dış etkenlerden e, zarar görmemeleri için bizim ulaşım daireden ve diğer e, dairelerin beraber bir çalışma yaparak bu durakların tamamlanmasını talep ediyoruz. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yoksa gündem maddelerine geçelim. Kim okuyor gündem maddelerini?
Başkanım, otuz dördüncü maddeden başlıyoruz. Seyhan ilçesi Meydan, Yeşiloba, Hanedan, Kuruköprü, Koca Vezir, Karasoku, Ali Dede, Beşocak, Sucuzade, Mirza Çelebi, Gülpınar, Dağlıoğlu, Gülbahçesi mahallelerinde yaklaşık üç yüz yirmi sekiz hektar alanda üçüncü etabın yönelik hazırlanan Seyhan İlçe Belediyesi'nin sıfır yedi yirmi beş iki bin yirmi beş tarihli otuz yedi sayılı karar gereğince bir bölü beş günlük ölçek, ölçekli uygulamanın imar planı revizyonu, e, İmar Bayındırlık Kentsel Yenileme A B D ve Dış İlişkiler Komisyonu havalesini istiyoruz.
Evet, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet. otuz beşinci maddemiz İmar Bayındırlık Sosyal Hizmetler Kent Ekonomisi Komisyonlarına havalesini.
İlgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet. otuz altıncı maddemiz Karahisar ilçesinde Çevlikköy. Ee, İmar Bayındırlık Eğitim Emlak İstimlak e, Komisyonlarına havalesini talep ediyoruz.
İlgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet. Bugünkü şeyimiz bu kadar Büyükşehir'in başkanım. Büyükşehir'den sonra ASKİ'ye geçeceğiz, evet.
Öyle mi? Tamam, o zaman ee, on yedi Kasım Pazartesi günü saat on dörtte yeniden toplanmak üzere meclis toplantısını kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Hiç ara vermeden ASKİ'nin e, yeterli çoğunluğumuz var.
Evet, evet.
Ee,
ASKİ ile ilgili
evet, ASKİ'nin genel kurulunu oturumunu açıyorum şu anda.
iki tane gündem dışı maddemiz var.
Tamam, okutalım.
Ha, ha pardon, e, tutanaklarda madde hata itirazı olan var mı?
Tutanak.
Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet. Ee,
Gündem dışı maddemiz varsa okuyalım onları.
ASKİ Genel Kurulu'na, ASKİ Yönetim Kurulu'nun on iki on bir iki bin yirmi beş tarih ve dokuz yüz sekiz doksan dört beş yüz on tire üç yüz elli sayılı Genel Müdürlüğümüz hizmet alımı suretiyle temin edilecek araç ve iş makinelerinin mevcut piyasa şartlarında yüksek maliyetli kiralama bedellerinin kurumumuza mali açıdan oluşturacağı yüke karşın kamu menfaati göz önünde bulundurularak ekte yer alan araç ve iş makinelerinin Genel Müdürlüğümüz taşıt parkına dahil edilmek üzere satın alınması teklifinin gündem dışı olarak gündeme gelmesini arz ederim. Cafer Boyraz, Genel Kurul Üyesi.
maddenin Plan Bütçe Komisyonu havalesini talep ediyoruz.
Gün, evet, gündem dışı madde. Tamam, ilgili komisyonlara
Gündeme almaya oy.
ilk önce gündeme al, alınmasını oylarınıza sunuyorum.
Evet, gündeme.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet. sekiz, sekizinci madde olarak gündeme alınmasını.
Sekizinci madde olarak evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliği kabul edilmiştir.
ASKİ Genel Kurulu'na ASKİ Genel Müdürlüğü'nün on iki on bir iki bin yirmi beş tarih ve E iki bin üç üç bin altı yüz kırk dokuz tire sıfır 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 tire yirmi yedi sıfır üç on beş sayılı Adana Su ve Kanalizasyon İdaresi İhale Yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelik taslağı teklifinin gündem dışı olarak gündeme eklenmesini arz ederim. Cafer Boyraz, Genel Kurul Üyesi.
Evet.
Evet. E,
Maddenin Kanunlar Komisyonu'na dokuzuncu madde olarak Kanunlar Komisyonu havalesini.
şimdi, tamam, dokuzuncu madde olarak e, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum.
Kanunlar Komisyonu.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet.
Başka başka yok şu anda. E, bir sonraki birleşimi o He?
Bir, birinci, yedinci maddemiz var. Yedinci maddemiz var.
Tamam, yedinci maddeyi o zaman okuyalım. Başka yok dediniz.
Yedinci madde
E, mali yılı bütçe teklifi, değil mi?
iki bin yirmi altı yılı bütçe teklifini ilgili komisyonlara, plan bütçe
Ha. Tamam, ilgili komisyonlar havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Başka madde var mı?
yok.
Yok. Tamam, o zaman bir sonraki birleşim on yedi Kasım iki bin yirmi beş Pazartesi günü mecliste toplanmak üzere e, meclisi kapatıyorum. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler.